Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Emma ba'd. Kıymetli kardeşlerim, Cenab-ı Allah nasip ederse inşallah bugün Haşr suresi 18. ayet ile 22. ayetler arası ayetleri inşallah hep beraber hatırlamaya çalışacağız. Rabbimiz inşallah basiret ihsan eylesin, anlama kabiliyetimizi güçlendirsin inşallah. Ve kendi rızasına uygun bir şekilde anlaşılır kılsın kardeşlerim. <clears throat> Cenab-ı Allah tabii ki insanoğlunu yaratırken imtihan için yaratmıştır. Kendisine kulluk etsin diye yaratmıştır. Elbette ki bu kulluğun neticesinde bir de hesap vardır kardeşlerim. Cenab-ı Allah insanı hesaba çekecektir. Hesaba çekeceğini bildirmiştir. Yapıp etmiş olduklarından ötürü, yani amellerinden dolayı. Kur'an-ı Kerim'de tabii ki hesap gününü ifade eden ifadeler vardır. Misal işte yevmül hisab, yani hesap günü, yevmül kıyame, kıyamet günü, yevmüddin, din günü. İşte bunlar kıyamet gününde hesabın, kitabın olduğu anlamına geliyor. Rabbimiz bugün de <clears throat> insanları hesaba çekeceğini belirtiyor. Tabii ki iman edenleri daha dünyadayken bir de uyarıyor. Diyor ki hesap günü var. Hesap günü gelecek, çok çetin geçecek. Bugün gelmeden önce sizler de kendi hesabınızı, kitabınızı iyi yapın. Kendi muhasebenizi yapın kardeşlerim. Yani Cenab-ı Allah'ın bizden istediği, iman edenlerden istediği şey budur. Diyor ki hesabınızı, kitabınızı iyi yapın. O gün çünkü çetin geçecektir. Muhasebe günü, hesap günü sıkıntılı geçecektir. Bu uyarıya işte kulak vermemiz bizlerin tabii ki imanımızın gereğidir. Yani Rabbimizin bu uyarısı bizler için son derece önemlidir. Kulak ardı edilmesi gereken bir uyarı değildir. Yani onu söyleyeyim, onu belirteyim acizane. Rabbimiz Haşr suresi 18. ayette örneğin şöyle buyuruyor. Estaizu billah. Ya eyyühellezine amenuttekullaha vel tenzur nefsun ma kaddemet ligad. Ey iman edenler, Allah'a karşı gelmekten sakının ve herkes yarın için ne hazırladığına bir baksın. Yani daha dünyadayken, işte bu ayet daha dünyadayken bizi kendi hesabımızı yapmaya davet ediyor Rabbimiz. Diyor ki daha o gün gelmeden, henüz bu çağrıya icabet edebilecekken, henüz bu çağrıyı duyuyorken yarın için ne hazırladığınıza bir bakın.
Tabii ki yani kulluğun gereği elbette ki bir hesap olacağı için ve insanlar da elbette kendi hür iradeleriyle yapıp ettikleri şeyler vardır. Bu yapıp edilenler mutlak surette bilinçli bir şekilde, yani hesabını verebilme kaygısıyla yapılmalı. Yani ben bunun hesabını verebilir miyim, veremez miyim? İşte bundan dolayı Rabbimiz diyor ki ey iman edenler, Allah'a karşı gelmekten sakının. Yani bu yapıp ettiklerinize bir bakın. Yarın kıyamet günü bundan ötürü hesaba çekileceksiniz. Sizler şimdiden bir bakın ne yapmışsınız, ne etmişsiniz. Bu bilinç ile, yani bu hesabı verip vermeme konusunda Allah'a karşı gelmekten sakının. Allah'tan korkun. Çünkü kıyamet günü çetin bir gündür kardeşlerim. Hesabı öyle kolay değildir. Vettekullah. İşte bu hesap gününden ötürü, yani bu muhasebeden dolayı, bu hesabı Allah'a verilebilme gününden dolayı Allah'a karşı gelmekten sakının. Allah'tan korkun. İnna Allaha habirun bima ta'melun. Cenab-ı Allah şüphesiz ki yaptıklarınızdan haberdardır ve yaptıklarınızı da biliyor. Şimdi eğer biz bu muhasebemizi yapsak da yapmasak da işte Cenab-ı Allah bundan haberdardır, bunu biliyor. O gün için insanlar hiçbir surette işte Allah'a karşı herhangi bir itiraz gerçekleştiremez. Çünkü Cenab-ı Allah bizleri uyarmış bu ayette. Demiş yani daha henüz dünyadayken bakın yani yarın için ne hazırladığınıza. Cenab-ı Allah işte yapıp ettiklerinizden haberdardır, biliyor. Ondan kaçış yok. Bu vazifeyi yapmaktan ötürü bu endişeyi mutlaka taşıyın. Bu endişeyi, yani bu vazifeyi yapamama endişesini mutlaka içinizde tutun ve bundan dolayı da Allah'a karşı gelmekten sakının. Hep bu bilinç, bu endişe yani olmalı mutlaka. Çünkü bu bizleri daha az hata yapmaya teşvik edecektir. Daha adımları bilinçli bir şekilde atmaya sevk edecektir inşallah. وَلَا تَكُونُوا كَالَّذ۪ينَ نَسُوا اللّٰهَ فَاَنْسَاهُمْ أَنْفُسَهُمْ اُولَٰئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ. Sakın ola ki ey iman edenler Allah'ı unutanlar gibi olmayın. Çünkü Allah'ı unutanları Cenab-ı Allah da onları kendilerine unutturuyor kardeşlerim. Ayette öyle söylüyor. Yani sakın Allah'ı unutup da Allah'ın kendilerini kendilerine unutturduğu kimseler gibi olmayın.
Şimdi bir kimse eğer Allah'ı unutursa, Cenab-ı Allah yokmuş gibi davranırsa, elbette ki kendisini de unutmuş demektir. Yani kendisini nasıl unutmuş demektir? Artık herhangi bir hesap verme derdi yok yani. Allah'a karşı herhangi bir sorumluluk derdi yok. Allah'a karşı herhangi bir kulluk vazifesini yapma bilinci yok. Nasıl olsa bu kaygı ile ben yaşamıyorum. Nasıl olsa benim hesap kitap gibi bir derdim yok. Her türlü istediğini yapar yani. Onun için sadece yaşam bu dünyadan ibarettir. Onun için hesap, onun için yani onun kendisi için herhangi bir hesap verme gibi bir şey söz konusu değil zaten. Dolayısıyla yani Allah'ı unutmuş, artık bir nevi kendisini de unutmuş. Yani kendi sorumluluğunun bilincini unutmuş. Yani kendi sorumluluğunun bilincinde değil. Bu kendisini unutmadır zaten. Çünkü bir mükellefiyeti olmadığını zannediyor artık. Herhangi bir mükellefiyete muhatap olmadığını artık kabul ediyor yani dolaylı olarak. İşte bu kendisini de unutmadır aynı zamanda. <clears throat> Ve Cenab-ı Allah diyor ki ulaike humul fasikun. Onlar işte yoldan çıkmış sapkın kimselerdir. Ey iman edenler, sizler sakın ola ki bu kimseler gibi olmayın. Niye? Çünkü la yestevi, ayet devam ediyor. La yestevi eshabun nari ve eshabul cenneh. Eshabul cenneti humul faizun. Çünkü bu hani bu yoldan çıkmış sapkın kimseler, bunlar ateş ehlidir. Ateş ehli ile cennet ehli de bir değildir diyor Rabbimiz. La yestevi yani müsavi değildir. Eshabun nari, ateş ehli, cehennem ehli yani, ve eshabul cenneti, işte cennet ehli ile ateş ehli, cehennem ehli eşit değildir, müsavi değildir. Sakın bunlar gibi olmayın. İşte bu Allah'ı unutup da Allah'ın da kendilerini unutturduğu kimseler fasık kimselerdir. Yani yoldan çıkmış kimselerdir ve bunlar ateş ehlindendir. Sakın ola ki bunlar gibi olmayın. İşte uyarı bakın, Rabbimizin uyarısı. Daha dünyadayken bizleri nasıl uyarıyor yani. Eshabul cenneti humul faizun. Cennet ehli Rabbimizin bütün ikramına, yani ona bahşettiği her türlü ikrama mazhar olacaktır. Onlar mükafatlar içerisinde olacaktır. İşte sizin olmanız gereken güruh cennet ehlidir. Yani siz bunlardan olun. Bunlar için çaba gösterin. Yani cennet ehli olmak için çaba gösterin. Bütün gayretiniz cennet ehli olmak için olsun.
لَوْ اَنْزَلْنَا هَذَا الْقُرْآنَ عَلَى جَبَلٍ لَرَأَيْتَهُ خَاشِعًا مُتَصَدِّعًا مِنْ خَشْيَةِ اللّٰهِ. Eğer diyor biz bu Kur'an'ı bir dağa indirmiş olsaydık, yani bu uyarıları, bu Allah'ın emir ve yasaklarını içinde barındıran, bu iman edenleri Allah'ın yoluna çağıran, kendi hesabınızı kitabınızı yapın, cehennem ehli gibi olmayın, fasıklardan olmayın. Yani o kadar ki önemli hayati uyarılar ki bizim ahiretimizi kurtaracak uyarılar. Eğer diyor bu uyarıları içinde barındıran bu Kur'an'ı bir dağın üstüne indirmiş olsaydık, şüphesiz ki o dağı Allah'ın haşyetinden, Allah'ın korkusundan paramparça olmuş bir vaziyette görürdü. Yani içinde bunca emir ve yasakları, bunca uyarıyı, bunca hayati uyarıları içinde barındıran bu ayet, bu ayetler, bu kitap bir dağı bile paramparça edebilecekken nasıl olur da insana kifayet etmez? Nasıl olur da insanı harekete geçirmez? Nasıl olur da insanı Allah'a karşı gelmekten sakındırmaya teşvik etmez, harekete geçirmez? وَتِلْكَ الْاَمْثَالُ نَضْرِبُهَا لِلنَّاسِ لَعَلَّهُمْ يَتَفَكَّرُونَ. İşte insanlar öğüt alsın diye Cenab-ı Allah bu misaller ile bizlere öğüt veriyor. Yani bu böyle anlaşılır beligh ifadeler, beligh misaller bile eğer insanı harekete geçirmiyorsa artık Cenab-ı Allah ne yapsın yani? Yani o hesap gününde artık o kişi, şayet kişiler derse ki bizi tekrar yeryüzüne gönder, tekrar bizi dünyaya gönder, biz tekrar salih amel işleyelim söylemi artık para eder mi? Daha Rabbimiz dünyadayken diyor ki sakın ola ki bakın o gün gelmeden hesabınızı kitabınızı iyi yapın. Tekrardan artık bir dönüş olmayacak, tekrardan bir imkan verilmeyecek. O gün artık bütün malınızı mülkünüzü fidye olarak verseniz kabul edilmeyecek. Nasıl oluyor da işte bu dehşetengiz, bu yani insanlar için, yani iman edenler için korkulmayı gerektiren bu uyarı tonu yüksek olan ayetlerin içinde olduğu kitabı bir dağa indirse bu dağı paramparça edecek bu kitap nasıl olur da insanı harekete geçirmez? Yani eğer buna rağmen hala insan harekete geçmiyorsa Demek ki o işte Allah'ı unutmuştur ve Allah da, Cenab-ı Allah da onu kendisine unutturmuştur. İşte bunun Cenab-ı Allah ile ahiret ile artık herhangi bir manevi bağı kalmamış. Allah'tan gafil kalmış. Bu uyarılar tabii ki Allah'ı unutanı ve Allah'ın da kendisini kendisine unutturduğu kimseye tabii ki fayda vermez. Artık onlar için kıyamet günü herhangi bir mazeret geçerli olmayacaktır tabii ki. <clears throat> Huvallahu lezî la ilahe illahu. O Allah öyle bir Allah'tır ki ondan başka hiçbir ilah yoktur. Bu kitabı gönderecek olan sadece Cenab-ı Allah'tır. Din gününün sahibi sadece Cenab-ı Allah'tır. İnsanlara yapıp ettiklerinden dolayı karşılığını tas tamam verecek olan sadece Cenab-ı Allah'tır. Ateş ehlini ateşe, cennet ehlini de cennete koyacak olan da sadece Cenab-ı Allah'tır. Ve şüphesiz ki kendisinden korkulmaya layık olan yegane varlık da Cenab-ı Allah'tır. O öyle bir Allah'tır yani. Ondan başka hiçbir ilah da yoktur. Alimul gaybi ve şehadeti huve'r-rahmanur rahim. O gayb ve şehadet alemini bilendir. O öyle bir Allah'tır. Yani önümüzde gelecek olan hesap gününü de bilir. Bundan dolayı işte bizleri uyarıyor. Ve şehadet alemini ve her şeyi de biliyor tabii ki. Şehadet alemi ve gayb alemi. Cenab-ı Allah için, bizler için dünyada da tabii ki perde arkasını bilmediğimiz şeyler bizler için gayiptir. Ama Cenab-ı Allah için herhangi bir şey söz konusu değil. Herhangi bir gayb. Yani burada hem dünyayı hem ahireti, her iki şeye de Cenab-ı Allah maliktir. Her iki dünyaya da, her iki aleme de Cenab-ı Allah maliktir. Her ikisini de biliyor. Ve ondan dolayı bizleri uyarıyor. Yani dünyanın geçiciliğini de biliyor. Rabbimiz diyor ki o geçici bir metadır. Gelecek olan işte gayb alemi, ahiret yurdu. İşte bunun için hesabınızı, kitabınızı iyi yapın. Rabbimiz ondan da haberdardır. O konuda da işte bizleri uyarıyor. Eğer diyor bunları bir hakkın yerine getirirseniz, yani kulluk vazifenizi bir hakkın yerine getirirseniz, huver-Rahmanur Rahim, o dünyada da sizlere merhamet eder. Ahirette de onu şüphesiz ki çok merhamet edici olarak bulacaksınız. Yani Allah'a karşı eğer dünyada kulluk vazifenizi yerine getirme gayreti içerisinde olursanız, dünyada da Cenab-ı Allah sizlere karşı merhametli olacaktır. Ahirette elbette ki yapmış olduğunuzun karşılığını, salih amelinizin karşılığını kat be kat fazla verecektir diyor Rabbimiz.
Rabbimizin bu uyarılarını dinlemek elbette ki bizim menfaatimizedir, bizim yararımızadır. Yani haşa Cenab-ı Allah'ın bizlerin yapmış olduğu herhangi bir ibadete, herhangi bir kulluğa ihtiyacı yok. Bizim ihtiyacımız var. Yani biz buna muhtacız. Biz Rabbimizin merhametine, mağfiretine, bağışlamasına muhtacız. Biz onun cennetine muhtacız. Onun ateşinden, onun nar-ı cehiminden sakınmak bizler içindir. Yani biz buna muhtacız. Kendimizi bundan muhafaza etmek bizim yararımızadır. Yani dolayısıyla Rabbimizin bu kitabına, bu vahyine kulak vermek elbette ki bizler içindir, bizim menfaatimizedir, bizlerin yararınadır. Rabbimiz inşallah bu hayati derecedeki uyarıları dikkatle, titizlikle dinleyen, uygulayan ve kendi muhasebesini henüz dünyada iken hakkıyla yapan mümin kullarından eylesin. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin.